Pizzaya hastayım.
Dört peynirli pizza, aç gel bunu kaçırma. Yanında içecek de yolla. İç iç iç. Bir varsın bir yoksun ama bitmiş bu rüya.
Orada yukarıya tam bakamadın ama bak sana bir şey
Bu kadar mı şarkı?
Dört peynirli pizza, aç gel bunu kaçırma. Yanında kola da yolla. İç iç iç. Bir varsın bir yoksun ama bitmiş bu rüya.
Çok güzel oynuyor mimikleriyle, değil mi? Çok güzel oynuyor mimikleriyle.
Bu şarkıyı sen mi yazdın? Kim yaptı?
Yok.
Hepsi grubu.
Ha, sen de çok sevdin.
Bunu daha önce kimse duymadı mı?
Sen meşhur ettin diyebiliriz bu şarkıyı.
Ben hepsinden, hayır hepsi söylüyorsa da böyle söyleyemiyorlar.
Kusura bakmasın hepsi.
Bence şarkının telif haklarını tamamıyla sana versinler.
<laughs> Ay.
Fat diyor ki bu ses tonuyla dava kaybedebilir ama söyleyeyim ben ona diyor. Niye? Sesini kalınlaştırdı da biraz önce.